Merhaba arkadaşlar. Elimde kalan iplerle iki renkli bir kazak ördüm. Kızım internette görmüş. Annem kazak çok güzel dedi. Ben de hemen ona bir kazak ördüm. yüz on ilmekten başladım. on iki sıra bir lastik yaptım. Tam ortadan ikiye sayılarımı denk getirip otuz sıra bir renkten, otuz sıra bir renkten ördüm. Arkalar yatay olarak ipi çapraz attığınızda arkadaşlar, çapraz atıldığında hiçbir delik falan oluşmadan bu şekilde oluyor. Yakayı sekiz ilmek ortaya haroşa yaptım. Kenardan bu şekilde ör, keserek yakayı oluşturdum. Aynı zamanda dış, dışarı doğru döndürerek kestiğinizde bir model oluşuyor. Koltuğu da öyle yapın arkadaşlar. Köşeden değil de dışarıdan kesildiğinde model oluşmuş oluyor. Evet, güzel bir kazak oldu. Kızım güle güle giyinsin. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Elinizde iki renk kalabilir, üç renk kalabilir. En azından güzel bir kazak olmuş oldu. Hem ipim değerlenmiş oldu. Çok güzel oldu. Güle güle kullansın. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.